Adventure Time Fiona ve Jake'de yetişkin Finn kaç yaşında?
İşini bitir sadakatsiz yaratık.
Ha? Ha.
Bir de görgü tanığı ha?
Robot.
Adventure Time Fiona ve Jake, sevilen Adventure Time'ın bir yan ürünüdür. Adventure Time'ın kalbinde güçlü bir macera ve adalet duygusuna sahip cesur, canlı bir çocuk olan insan Finn vardır. En iyi arkadaşı ve evlat edinilen kardeşi köpek Jake ile birlikte Finn, Ooo diyarına yolculuk ederler. Karmaşık duygusal ve ahlaki ikilemlerle boğuşan tuhaf ve büyülü varlıklarla karşılaşırlar. Gerçeküstü görselleri ve derin anlatım katmanlarıyla bilinen dizi, modern animasyon üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. Fiona ve Jake evrene daha çok artı on sekiz bir bakış açısı sunuyor. Hikayenin bu alternatif versiyonu ana karakterin cinsiyet değiştirmiş versiyonunu içeriyor. Fiona ve büyülü kedisi Cake, Finn ve Jake'in maceralarına benzer maceraları hatırlıyorlar. Bu değişiklik yalnızca yeni bir anlatı açısını sağlamakla kalmıyor, aynı zamanda kimlik ve bakış açısı temalarını da araştırıyor ve Adventure Time bilgilerini daha da zenginleştiriyor, daha da evreni genişletiyor. Başlangıçta orijinal seride hikaye için hikaye olarak çevrelenen Fiona ve Cake bölümleri, özellikle yetişkin Finn'in yer aldığı bölümler benzersiz cazibeleri ve, ve takiplerini genişlettiler. Peki ya yetişkin Finn Adventure Time'da kaç yaşında? Dostlarım, yetişkin Finn Adventure Time Fiona and Cake'de yirmi dokuz yaşında. Birçok Adventure Time karakteri Fiona and Cake'de geri dönüyor ve insan Finn, orijinal Adventure Time'ın sonunda görünen on yedi yaşındaki adamdan önemli bir sıçrama yaparak sakallı yirmi dokuz yaşında bir adam olarak tasvir ediliyor. on iki yıllık bu zaman sıçraması Finn'in geleceğine bir bakış sunarak hayranlara sevdikleri karakterin zaman içinde nasıl değiştiğini görme fırsatı sağlıyor. Bu gelecek senaryosunda dikkat çeken bir eksiklik, orijinal seride Finn'in sürekli yoldaşı olan köpek Jake. Jake'in türünün yaşam süresi göz önünde bulundurulduğunda muhtemelen ölmüş olması ve Finn'in Ooo diyarında maceralarının yanında kardeşi olmadan sürdürülmesi muhtemel. Adventure Time Fiona and Cake, Adventure Time'dan on yıl sonra geçiyor ve zaman çizelgesindeki bu evrim gösterinin yeni dinamiklerini ve temalarını keşfetmesine olanak sağlıyor. Artık yetişkin olan Finn, ergenlik dönemindeki haline kıyasla farklı bir deneyim ve bakış açısı setini bünyesinde barındırıyor. Genç bir maceradan yetişkin bir adama dönüşen yolculuğu Adventure Time Fiona and Cake dokunaklı bir yönü olup karakterin gelişimine ve zamanın getirdiği kaçınılmaz değişikliklere daha derin bir bakış sunuyor. Jake yokluğu birlikte yaşadıkları maceraların mirasını sürdürürken Finn'in karakteri bir nostaljik ve olgunluk katması da ekleniyor. Finn'in Adventure Time Fiona and Cake'de bir gençten bir yetişkine dönüşümünü hem fiziksel hem de kişilik değişikliğiyle işaretlenmiştir. Fiziksel olarak en belirgin değişikliği yetişkinliğe geçişini gösteren sakalıdır. Davranışları da evrimleşmiştir. Bir zamanlar gürültücü ve dürtüsel bir çocukken yetişkin Finn daha ölçülü ve düşünceli bir kişilik sergilemektedir.
Hepiniz bu kovaya sahip olma peşindesiniz.
Aa, ya, ya.
Bu olgunluk onun cesaret ve nezaket gibi temel özelliklerini ortadan kaldırmaz. Aksine eylemlerine bir bilgelik ve deneyim katmanı ekler. Yetişkin Finn, Adventure Time Fiona and Cake'e bir tarih ve derinlik duygusu katıyor. Genç bir maceracı olarak yaşadığı deneyimler, yan ürünün hikayelerini ortaya çıkardığı zengin bir arka planı sağlıyor. Ooo diyarındaki kendi maceralarından doğan rehberlik ve bilgelik sunarak akıl hocası benzeri bir figür olarak hizmet ediyor. Finn'in karakterinin bu evrimi, karakterin ve yaşadıkları dünyanın zamanla nasıl dinamik değiştiğini gösterdiği için dizi için çok önemli. Adventure Time'ın fantastik dünyasında bir, bir gerçeklik katmanı ekleyerek izleyicilere zamanın herkesi etkilediği, hatta sihir ve harikalarla dolu bir diyara bile olduğunu hatırlatıyor. Dostlarım, bugünlük videomuz bu kadar. Bugün Adventure Time Fiona and Cake'de yetişkin Finn'in kaç yaşında olduğunu konuştuk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Pisicik, buraya gel. Hey! İmdat!
Üzülme, büyüsü uzun sürmez.